Hoş bulduk, merhabalar. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Ölmez, şehitler ölmez. Zalim ölür, zulüm ölür.
Yasinleriyle sohbet eyledik gidenlerin ardından. Ağladık düşmana göstermeden kayaların yosun tutan.
Orada bir şey yok. Bak burada var. Hatta bizim kar kaydı, kaydı var ya.
YouTube kanalı mı var abi?
Abi ağırda mı? Ağırda mı? Ama yukarıda kaldı. Abdullah manuel alsana şunu ya.
Abi arkada bir şey yok. Sen işin değil abi, sen çıkamazsın. Bir arabamıza binelim.
Bura nereden?
Bak şuradan.
Drone nerede drone?
Bak şurada çizgi var bak.
Baba bak şuradan şuraya dönüyorsun.
Şurada bak taşın orada yol var.
Şurada mı? Tamam, orada yol var zaten.
İleri bu tepeyi diyorum bak Ahmet abi.
İle, ile, bak şimdi Salim.
Abi ağır da çıkmaz mı? Çıkmaz, çıkmaz.
Ama kendini çıkaramıyor, kaldı onu çeke ya.
He, kaldı onu çıkaran. Orada gördün mü hemen çünkü abi.
Burası donmuş.
Yetişiyoruz. İşte burada kalıyoruz efendim. Her sabah saat altıda, beş buçukta altıda gün doğumunda burayı...
Taşlar donmuş.
Burası çok derin bir yer. Attığınız sudan zaten.
Abi gel sen buraya. Bunları al gel buraya.
Tarık. Üfleme.
Bu kayıyor.
Bak baba.
Bunlar bir başını yok mu?
Bu başa gel.
Hazırsak çekiyorum abi.
Evet, peki hazır. İçeriye girsen içerisi soğuk yani. İnsanlar dinlensinler diye ihtiyacı olmuş.
Macera Offroad Doğa Sporları ve Arama Kurtarma ekibi olarak bugün iki bin dokuz yüz rakımda olan Erzurum'un gizli saklı cennetlerinden biri Aygır Gölü'ne kadar zorlu yollardan, karlı yollardan mücadele ederek alanımıza ulaştık. Erzurum Valimiz, Erzurum Vali Yardımcılarımız ve Aziziye Kaymakamımız, Yakutiye Kaymakamlarımızla birlikte bu zorlu yoldan çok meşakkatli yerlerden geçerek çok güzel bir yere geldik.
Erzurum'un doğa harikalarından, saklı cennetlerinden biri olan Aygır Gölü'nün etrafındayız. Burada güzel bir etkinlik vesilesiyle bir aradayız. Bundan bir müddet önce yine Macera Offroad Kulübü ile beraber Narman ilçemizin sınırları içerisinde olan Karagöl veya diğer bir tabirle Adalı Göl'de bir etkinlik düzenlemiştik. Erzurum'un güzelliklerini tanıtmaya devam etme babından bugün yine Macera Offroad Kulübü ile değerli üyeleriyle beraber tekrar Aygır Gölü'nde bir araya geldik. Amacımız Erzurum'un böyle keşfedilmemiş, görülmemiş doğa harikaları sayabileceğimiz, kabul edebileceğimiz yerlerini hem Erzurumlara hem de dışarıdaki insanlarımıza tanıtmak. Bu vesileyle bugün burada olmaktan dolayı da son derece bahtiyar olduğumu ifade etmek isterim. Burası hakikaten çok güzel bir yer. Karlı yollardan <clears throat> geçerek, zorlu bir parkuru aşarak buraya geldik. Yaklaşık iki bin dokuz yüz metre yükseklikte bir yer. Şu anda her taraf bembeyaz burada. Güzel bir kar örtüsü var. Aygır Gölü de yaklaşık elli altmış metre derinliğinde bir gölümüz. Ben macera severleri, doğa severleri, kamp yapmak isteyenleri Erzurum'un bu saklı cennetini görmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Mehmet Emin, biz dönerken bil ha.